Sonra böylesi acılar, felaketler yaşamasınlar, ömürleri uzun olsun efendim, sağlıklı güzel yaşamları olsun tüm bu canların. Evet, şimdi Gaziantep'e gidelim. Afet Acil Yardım ekipleri depremzedeler için malum bu yardımları ulaştırmak adına kapı kapı geziyorlar. Herkese ulaşmaya çalışıyorlar ve o yardımlardan biri de Türkbahçe Köyü'nde yaşayan yüz on iki yaşındaki Fatma Nine'ye ulaştırıldı. O anlarda yirmi dört ekibi de oradaydı.
Köy köy, kapı kapı geziyorlar, afetzedelerin tüm ihtiyaçlarının giderilmesini sağlıyorlar.
Bir yardım talebi düştü ve ekipler hemen o yardım talebine koşmak için hazırlıklarına başladılar. AFAD koordinasyonunda Afet Acil Sosyal Yardım ekipleri şu an için araca gelen ihbara yönelik malzemeleri yüklüyorlar. Bu malzemeler birazdan ihtiyaç sahibine ulaştırılacak.
O ihtiyaç sahibi yüz on iki yaşındaki Fatma Nine, Gaziantep'teki Türkbahçe köyünde oturuyor. Yüzyılın afetini yaşayan binlerce depremzededen sadece biri. Kendisi sağlıklı ama hem torununu hem torununun kızını enkaz altında kaybetti.
Böyle dedim dedim, böyle şakır şukur şakır şukur şakır o dolaplar devriliyor üstüme. Allah'ım, Allah verdi, Allah da geri diriltti getirdi ben böyle mendil üstüne. <laughs> Vallahi ya. Korktum. O da karılık, o da kocalık. Allah yine devlete sağlık versin. Sahibim sizsiniz, kim olacak? Sahibim hükümet, işte dostluk. Başka ne diyebilirim ben ki?
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı Genel Müdürlüğü'ne bağlı ASYA grupları bir çağrıyla Fatma Nine'nin evine gitti, koli koli yardımları ulaştırdı.
Kızının evinde kalıyor. Bakın burada battaniyeler, elektrikli ısıtıcılar, yine kolilerimiz burada, hijyen malzemeleri bulunuyor. Şöyle baktığımızda yine e, kuru gıdalar, kuru gıda paketimiz burada galiba, değil mi efendim?
Evet, gıdalarımız var.
Hemen şöyle açtığımızda burada da kuru gıdalar, kahvaltılıklarımız var.
Kahvaltılık.
Kısa adı ASYA olan Acil Afet Sosyal Yardım Grupları koordinasyonu nasıl sağlıyor?
Ee, gelen yardımları e, depolarımızda tasnif ediyoruz ve e, ihtiyaç sahibi ailelerimize de, depremzede ailelerimize de hemen hızlıca ulaştırmaya gayret ediyoruz.
Peki ama ihtiyaç sahipleri ASYA ekiplerine nasıl ulaşabilir?
E, CİMER'e, <clears throat> Afet Kriz Merkezi'ne gelen e, ihbarları değerlendirerek anlık bir şekilde değerlendiriyoruz ve e, hızlı bir şekilde organize oluyoruz. Arkadaşlarımızla e, ihtiyaçlarını e, ailelerimizin ayağına ulaştırmaya e, gayret ediyoruz.
Depoda dolaşıyorsun.
Bak çok memnun.